Teşekkür ediyoruz. Vallahi kartpostallık görüntülerle anlattın bize. Teşekkür ediyoruz. Donmuşa benziyorsun ama burnun da kızarmış. O yüzden dikkat et lütfen. Sen ve kameraman arkadaşımıza da kolaylıklar diliyoruz. Şimdi ikinci durağımıza gidiyoruz. Adnan Sular'a, Arnavutköy'e. Adnan, Arnavutköy'de hava nasıl? Senin de arkan bembeyaz.
Evet. Evet, gerçekten buradaki manzara da pek farklı değil. E, elbette kar yağışını da özlemiştik ülke olarak. Biliyorsunuz küresel iklim değişikliği e, krizi vardı ve e, son dönemlerde özellikle barajlarımızda, İstanbul barajlarımızda e, su seviyesi oldukça düşmüştü. yirmi, e, yüzde yirmi oranında e, bir seviyeyi görmüştü ama son yağışlarla birlikte bu yaklaşık yüzde altmış beş yüzde yetmiş civarına ulaştı. Bu yağıştan sonra da muhtemelen e, herhalde fullleyecek gibi gözüküyor. Bu anlamda kar gerçekten bir e, rahmet olarak döndü diyebiliriz. Elbette rahmet e, tedbirlerin yetersiz olması veyahut da insanların yapılan uyarılara uymaması neticesinde bazen de bu e, çileye dönebiliyor, beyaz çileye dönebiliyor. Hakeza dün biliyorsunuz hepimiz gördük bunu. E, özellikle top taşımalarda, yani metro ve metrobüslerde ciddi sorunlar yaşanmıştı. İnsanlar duraklarda, istasyonlardan mahsur kalmıştı. Aynı zamanda birçok trafik kazası meydana gelince de alınan tedbirler buna e, maalesef karşılık veremedi. Çünkü yollar e, sadece kardan değil, işte dikkatsiz olan sürücüler yüzünden de zaman zaman e, ciddi anlamda e, trafik sıkışıklığına gitti ve dün e, trafik yoğunluğu yüzde doksanı gördü diyebiliriz. Tabii şu anda e, Flash Haber ekibi olarak biz e, Arnavutköy'deyiz. E, dilerseniz karın e, ne kadar yağdığını şöyle bir e, kameraman arkadaşım e, Vural'dan rica ediyorum. Bakın şu an botlarım gözükmüyor ve şöyle bu tarafa doğru kayayım. Yani e, oldukça fazla diyebiliriz ve şöyle sabah saatlerinde yine bu kadar vardı belki ama biraz daha arttı diyebiliriz. E, elbette dünden bu yana aralıklarla kar yağışı devam ediyor. Peki e, tabii şu an buraya geçeyim. Evet, Vural işaret etti. Gördüğünüz gibi şu anda e, oldukça yoğun bir kar yağışı. Bakın görüyorsunuz. Şöyle alttan alıyorum. Demin ifade ettiğim yaklaşık on beş, hatta on beşten daha fazla gözüküyor diyebiliriz. E, tabii asıl e, kar yağışının en şiddetli olduğu tarih için bir uyarı daha geldi. Hem AFAD'dan hem AKOM'dan hem de Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden. Özellikle Cuma, Cumartesi günü çok yoğun kar yağışı bekleniyor. Pazar günü öğlene kadar devam edecek. Pazartesi günden itibaren ise don uyarısı var. Aman dikkat diyelim. Mecbur, e, mecbur durumda kalmadık müddetçe sürücülere e, trafiğe çıkmamaları konusunda uyarmış olalım. Çünkü Allah korusun bazen zaman zaman e, isten, e, istenmeyen görüntülerle karşılaşıyoruz. Can kayıplarına neden oluyor bazıları. O yüzden bir kez daha uyarmış olalım. Tabii İstanbul'un tüm ilçelerinde bir de sarı kodlu uyarı var. Bunu ifa- özellikle ifade edelim. Sarı kodlu uyarı verildi. Bu açıdan da bu uyarı çok önemli. Türkiye genel, genelinde ise yirmi il içinde aynı şekilde sarı kodlu uyarı verildi.
Ee, öte yandan şu anda bulunduğum nokta İstanbul Havalimanı da oldukça yakın. Hem İstanbul Havalimanı hem de Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yaklaşık yüzde on on beş civarında sefer sayılarına iptale gidildi. Ve özellikle yarın ve yani cumartesi ve pazar günü diyelim daha doğrusu, özellikle bu iki günde e, daha çok iptaller olabilir. Bu yüzden yola çıkacaklar. Bunu da dikkate alsınlar, yollarda kalmamaları açısından. Bir kez daha ben Vural'dan rica edeceğim. Bakın şu anda bulunduğumuz nokta Arnavutköy e, ilçesi ve şu anda ana yollarda herhangi bir trafik akışında sıkıntı yok. E, yollar gayet açık. E, sadece ara yollarda zaman zaman aksaklıklar meydana geliyor. Ancak e, ekiplerin de zamanında müdahalesiyle herhangi bir sorunla karşılaşmış olmuyoruz diyebiliriz. An itibariyle tabii Arnavutköy'den bu görüntüleri size paylaştık. E, ilerleyen saatlerde kar yağışı ile ilgili yeni gelişmeler oldukça sizlere bağlanacağız ve son gelişmeleri aktaracağız Şevval Şirin.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Adnan Sular sana ve kameraman arkadaşımız Vural Özdemir'e de kolaylıklar diliyoruz. Ee, şimdi bir adrese daha gideceğiz. Başakşehir'e gideceğiz. Muhabir